Fatma şu namazı bir anlatsana. Şimdi namaza diyorlar ki hani büyük insanlar, alimler falan. Ee, biz namaza durduğumuzda titrerdik böyle. Eda edebilecek miydik? Sarar solardı falan. Ama ben namaz onlar korkudan yapıyormuş. Ben namaza durunca sevinçten titriyorum. İster istemez Allah'ım ben geldim. Kulu Fatma unutmadım ben geldim. Bak yine hatırladım. Hatırlattım. Ne büyük bir şeref o secdeye durabilmek. Yani o miraca yükselten bir böyle seccade harika bir şey ya. Zeynep, ben geldim. O anı selamdır lan, ben geldim yani. Oraya geldim, başka başka bir sürü bir yere gidebilirdim ama gitmedim. Ben geldim. Hiç ayrılmak istemiyorum. Onun için geldim. Orada hep inşallah çok güzel. Allah yardımcın. Amin, amin. Evet en yakın olduğumuz an yani hani peygamberimiz buyuruyor ya kiminle konuştuğunuzu bilseydiniz namazdan hiç ayrılmazdınız. onu hissedince oh be Rabbim işte başka yok ki kimse tatmin etmiyor sizi böyle elham fatiha böyle oh. ayet ayet yükseliyoruz ne kadar tatlı. Öyle gidiyor elhamdülillah yani onunla konuşmak. Süper. En sevgilinin durduğu yerde durmak. Biliyorsun sevgili peygamberimiz de oradaydı. En çok orada sevildi. Ümmetin oradandı. Çok güzel. Ramazanlasımız <laughs> <laughs> <lisesimiz> geldi. <gülüyor> İnşallah. <gülüyor> İnşallah. Tamam. Kapasınlar televizyonu namaza dursunlar. <laughs> yani namaz kılmak çok zor bir iş. Her insan beceremez galiba. Yani öyle az buz bir iş değil yani. Aferin hak ettiğin yer yani. Aferin hak ettiğin yer değil mi? Yani, i̇şte Fatma, kulum namazda tam istediğim yerde. <gülüyor> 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 Şimdi en sevdiğime benzedin. <laughs> Muhammed'e benzedin aleyhissalatü vesselam. Şimdi beni en çok sevene benzedin. Muhammed aleyhissalatü vesselam gibi oldun. <gülüyor> Maşallah. <gülüyor> Benim en çok sevdiğim beni de en çok sevenin seni en çok sevdiği yerdesin. Maşallah. Aferin. Aferin. ne güzel Allah. Aferin. Aferin. İnşallah herkes duysun. Herkes Abi. duysun bu aferin. Duyunca artık ayrılmazlar orada.